Zamanın gerçekten aktığını mı sanıyorsun? Gelecek dediğin şeyin sana doğru koşan yepyeni bir ihtimaller sahnesi olduğunu mu düşünüyorsun? Peki ya yanılıyorsan? Peki ya tüm bu koşuşturmanın içinde aslında çoktan yazılmış bir hikayeyi sadece seyrediyorsan? Bu videoda seni İbn Arabi'nin zaman, kader ve varlık üzerine kurduğu en sarsıcı hakikatlerle tanıştıracağım. Şimdi duyacakların hayatı algılama biçimini değiştirebilir. Geçmişle olan bağını, geleceğe dair endişelerini ve ben kimim, neyi seçiyorum sorusunu bambaşka bir zemine taşıyabilir. Eğer zihninin sınırlarını esnetmeye hazırsan hakikatin kapısına hoş geldin. Şimdi derin bir nefes al. Zamanın aktığını sandığın o çizgiyi beraber kıracağız. Zaman aktıkça var olduğunu sanırsın, geleceğe yürüdükçe yeni bir şey yaşadığını ve kaderin daha yazılmamış boş bir sayfa gibi seni beklediğini. Ama ya her şey zaten olmuşsa, ya sen sadece olmuş olanı yaşıyorsan? İbn Arabi bu soruyu öyle bir yerden sorar ki zihnindeki bütün zamanı yerle bir eder. Çünkü ona göre kader yazılmaz. Kader okunur. Yani sen yazgını oluşturmuyorsun, yazılmış olanı seyrediyorsun. Bir seyir halindesin ve hayat senin seyrettiğin bir kitap gibi. Ama o kitabın yazarı sen değilsin. Burası tasavvuf kapısı. Eğer zamanın aslında akmadığını, sadece senin yürüdüğünü öğrenmek istiyorsan şimdi kanala abone ol. Çünkü bu kapıdan girdikten sonra geçmiş, şimdi ve gelecek birbirine karışacak. Zaman dediğimiz şey bir yön hissidir, bir hareket algısı, bir başlangıç ve bitiş fikridir. Ama İbn Arabi'ye göre bu sadece bizim sınırlı algımızın sonucudur. Çünkü biz sınırlıyız. Çünkü biz bir şeyin önce, bir şeyin sonra geldiğini görürüz. Ama Allah için önce sonra yoktur. Başlangıç yoktur, bitiş de yoktur. Çünkü o zamandan münezzehtir, o tüm zamanlara aynı anda nazar eder. Ve işte burada zihni yakan cümle gelir. Her şey zaten oldu. Yani bu an sadece bir tekrar. Sen yaşadığını sanıyorsun oysa sen olmuş olanı yaşıyorsun. Bu seni küçültmez. Aksine bu seni hakikate yaklaştırır. Çünkü sen bir planın parçasısın. Sadece göremiyorsun. Zamanın doğrusal aktığını sanıyoruz. Geçmişten geliyoruz. Şimdiye ulaşıyoruz. Geleceğe yürüyoruz. Ama İbn Arabi der ki, zaman daireseldir. Başlangıç sondadır. Son başlangıçtadır. Yani evrenin sırrı çemberde gizlidir. Doğru da değil. Çünkü doğru sana bir yön verir ama çember bütünlüğü gösterir. Her şey içedir. Her şey aynı anda olur. Ve sen bunu fark ettiğin anda sana sunulan kaderin içindeki özgürlüğü de keşfedersin. Çünkü İbn Arabi'ye göre kader senin elinden alınmış bir senaryo değil, aksine senin hakikatine en uygun olan plandır. Senin özün neyse başına gelen de odur.
Senin ruhunun dili neyse yaşadığın hikaye de ona göre yazılmıştır. Ama bu yazım bir kalemle değil, bir hakikatle olur. Çünkü Allah senin derinliklerini senden önce bilir ve senin için en doğru aynaları hayatına yerleştirir. Aynalardan biri sevinçtir, biri kayıptır, biri dostluktur, biri ihanettir ama hepsi sana seni göstermek için vardır. İşte kader budur. Kader başına gelenler değil, onların içinden geçen hakikattir. Peki ya özgürlük? Eğer her şey olduysa ben neye karar veriyorum? İşte burada İbn Arabi'nin en derin kavramı devreye girer. İrade Allah'ın sende işleyen bir sıfatıdır. Yani sen seçersin ama o seçim hakikatine uygun olan bir seçimdir. Sen aslında zaten olman gereken kişiyi seçiyorsun ve bu bir çelişki değil, bir derinliktir. Çünkü özgürlük her yolu seçmek değil, sana en uygun olanı seçmektir ve senin özün nereye doğru çekiliyorsa orası zaten senin yazgındır. Yani yazgı bir dıştan gelen metin değil, senin içinin sesi. Ama o sesi duymak kolay değildir. Çünkü zihin hep başka yollar ister. Hırs başka yollara sürükler. Korku yan yollara iter. Ama kalp daima doğru yola çağırır. İbn Arabi der ki, senin yolun senin özündür. Yoldan çıkmak özünü unutmaktır. Bu yüzden kader bir zincir değildir. Kader özle uyumdur ve zaman sadece bu uyumu seyretmendir. Senin gelecek dediğin Allah için geçmiş bile değildir. Çünkü o her şeyi aynı anda bilir. Ama bu bilmek senin yolunu iptal etmez. Çünkü Allah sana iradeni verir, sana aklı verir, sana vicdanı verir ve sen onlarla yürürsün. Yürürken seçim yaparsın. Seçim yaptıkça kendi kaderini çözersin. Ama o kader zaten yazılmıştır ve o yazı senin içinde kazılıdır. O yüzden bu dünyada yürürken kendi içini okursun, sen dış dünyaya bakıyorsun sanırsın. Oysa o dünya senin içinin bir yansımasıdır. Tıpkı aynaya bakmak gibi. Ama o ayna senin bugünkü halini değil olman gereken hali gösterir. İbn Arabi der ki, zaman ilahi sıfatların surete bürünmesidir. Yani her an bir sıfatın hakimiyetindedir. Bir gün Rahmandır, bir gün Kahhar'dır, bir gün Vedud'tur, bir gün Müntakim'dir. Sen o sıfatlarla şekillenirsin. İşte kader sadece senin yolun değil, aynı zamanda Allah'ın sıfatlarının sende görünmesidir. Bu yüzden yaşadığın her olay bir öğretidir ve o öğreti zamanın akışıyla görünür olur. Ama sen bunu yaşanıyor sanırsın, oysa her şey oldu. Sen sadece seyrediyorsun ve gördükçe anlıyorsun ve anladıkça kendine dönüyorsun. Zaman aktıkça anladığını sanırsın. Oysa hakikat zamanın dışında saklıdır.
İbn Arabi'nin sırlarından biri şudur. Oluş bir hal değil, bir farkındalıktır. Yani sen değişmiyorsun. Sen zaten sendin ama fark etmiyordun. Hayat dediğin sana seni fark ettiren bir uyanış süreci. O yüzden zaman aslında dönüş değil tanıyıştır ve kader o tanışmanın kitabıdır. İlk bölümde konuştuğumuz gibi her şey yazılmıştır. Ama o yazı senin kalbine gizlenmiştir. İnsan-ı kamil bu yazıyı okuyabilen kişidir. Kendi kaderini bilen ve o kaderin derinliğini yaşayan kişidir. Peki bu bilgiye nasıl ulaşılır? İbn Arabi'ye göre hakikatin bilgisi dıştan gelmez. Ezberle öğrenilmez, okumakla kavranmaz. O bilgi keşf ile gelir, yani içsel bir perde kalkar. Görmeye başlarsın ve gördüğünde zaman kırılır. Çünkü artık geçmiş, şimdi gelecek senin için aynı pencereden görünür hale gelir. Bunu yaşayan kişi artık telaş etmez, korkmaz, geleceğe sarılmaz. Çünkü bilir her şey zaten oldu. Ve bu bilmek bir boş vermişlik değil. Tam tersine derin bir teslimiyettir çünkü sen kendi hakikatine uygun yaşıyorsun ve o uygunluk ruhta bir huzur bırakır. İşte İbn Arabi'nin kader anlayışı burada zirveye çıkar. Kader Allah'ın ilminde sabittir ama senin kalbindeki seyrinle açılır. Yani sen yürüdükçe önünde yollar belirmez. O yollar zaten vardı. Sen sadece onları görmeye başlarsın ve her gördüğünde içinde bir tanıma olur. Bir işte bu hissi, bir burası zaten tanıdık duygusu. Çünkü hakikat içinden bir parçadır ve her parça bütüne dönmek ister. İşte bu dönüş İbn Arabi'nin seyri sülük dediği içsel yolculuktur. Bir insanın kendine dönmesidir. Ama bu dönüş zamanla olmaz. Zamanın içinden geçerek olur. Çünkü zaman bir labirenttir. Ama o labirent seni kaybetmek için değil, kendine döndürmek için tasarlanmıştır. Ve her acı, her kayıp, her bekleyiş o labirentin duvarlarına kazınmış bir harf gibidir. Okumayı öğrenirsen kaybolmazsın. İşte bu yüzden İbn Arabi zamanla ilgili konuşurken hep andan bahseder. Çünkü anın en gerçek halidir. Ne geçmiş var ne gelecek, sadece şimdi ve şimdi Allah'ın en çok bulunduğu yerdir. Çünkü o her an yeni bir yaratış içindedir. Kur'an'daki ifadesiyle o her an bir şendedir. Her an yeni bir oluş, yeni bir doğuş, yeni bir sıfat, yeni bir anlam. Sen şimdi de kalırsan onu bulursun. Ama geçmişte yaşarsan vicdanınla boğulursun, gelecekte yaşarsan kaygılarınla yanarsın.
O yüzden şimdi kutsaldır ve kader şimdiyle açılır. Senin kaderin böyleymiş dediğin şey aslında şu andaki bakışındır. Bakış değişirse yol değişir. Yol değişirse yazı da yeniden okunur. Çünkü yazılmış olan sabit görünse de senin anlama biçimin sonsuzdur. İbn Arabi'ye göre hakikat değişmez ama onun yansımaları sürekli dönüşür ve sen o yansımaları seyrederken kendi içini seyredersin. Bu yüzden insan-ı kamil kaderine teslim olandır. Ama aynı zamanda kaderini fark ederek yaşayan kişidir. Yani hem yürür, hem bilir, hem hisseder, hem susar, hem ağlar ama içinde bir sır gülümser. Çünkü bilir ki bu da geçecek. Çünkü bu da yazılmıştı ve yazılmış olan güzeldir. Çünkü onu yazan güzeldir. Senin başına gelen en büyük acı bir doğumdur, bir kırılmadır, bir inşadır. Çünkü kader bazen inşa etmek için yıkar, bazen vermek için alır, bazen duyurmak için susturur. İşte bu ilahi terslikler zamanı sıradan bir ölçü olmaktan çıkarır ve onu bir sır taşıyıcısına dönüştürür. Zaman artık bir takvim değil, bir harita olur ve sen bu haritada kaybolmazsın. Çünkü içindeki pusula çalışmaya başlamıştır. İbn Arabi'nin son çağrısı şudur. Zaman seni sürüklemesin. Sen zamanı seyret. Çünkü hakikat zamanın değil, görüşün içindedir. O zaman şimdi dur. Bir bak, bir sor. Bu yaşadığım şey gerçekten şimdi mi oluyor yoksa zaten olmuş olanı mı yaşıyorum? Ve kalbinin içinden bir ses yükselecek, her şey zaten olmuştu. Sen şimdi sadece hatırlıyorsun. Eğer bu yolculuk senin zihninde yeni bir pencere açtıysa, İbn Arabi'nin zaman ve kader anlayışı sende bir tanıma uyandırdıysa, düşüncelerini yorumlarda duymak isterim. Bu tür derin konulara birlikte inmeye devam etmek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni bölümlerden haberdar olmak için bildirimi açmayı unutma. Hakikati birlikte seyretmeye devam edelim.